Tavaf. Hacerül Esved'in hizasından başlayarak Kabe'nin etrafında yedi kere dönmeye tavaf denir. Her bir dönüş şavt olarak isimlendirilir. Ve Beyt-i Atiki, Kabe'yi tavaf etsinler. Hac suresi yirmi dokuzuncu ayeti kerime hem tavafın ilahi bir emir olduğunu hem de Kabe'nin etrafında yapılması gerektiğini ifade etmektedir. Kabe'ye varışta ifrad haccına niyet edenler kudüm tavafı, temettu ve kıran haccına niyet edenlerse umre tavafı yaparlar. Bundan sonra fırsat buldukça nafile olarak tavaf yapmaya devam ederler. Arafat vakfesinden sonra farz olan ziyaret tavafını, hac görevlerini tamamlayıp Mekke'den ayrılmadan önce de veda tavafını yerine getirirler. Tavaf yapacak kimse abdestli olmalı ve gücü yettiğince tavafı yürüyerek yapmalıdır. Tavafa niyet ederek başlanır ve Hacerül Esved'in hizasına gelmeden önce niyetin yapılması gerekir. Hacerül Esved tavafa başlama noktasını gösteren bir taştır. Cennetten indirildiği ve aslında beyazken insanların günahları yüzünden karardığı rivayet edilmiştir. Kıyamet günü mahşer yerinde kendisini selamlayanlara şahitlik yapacağı bildirilmiştir. Tavafa başlarken ve her şavtın, her turun başında Hacerül Esved selamlanır. Allah Resulü ortam müsaitse Hacerül Esved'i öper, müsait değilse karşıdan selamlayarak tavafa başlardı. Sahabeyi de başkalarına eziyet vermemeleri için Hacerül Esved'i öpmek üzere kalabalığa dalmamaları konusunda uyarırdı. Günümüzde Hacerül Esved'in bulunduğu köşede oluşan izdiham, Efendimizin bu uyarısının ne kadar yerinde olduğunu göstermektedir. Önemli olan taş değil, Hazreti Peygamber'in sünnetine uymaktır. Nitekim Hazreti Ömer'in, "Biliyorum ki sen bir taşsın, ne zarar ne fayda verirsin. Resulullah'ın sana dokunduğunu görmeseydim sana el sürmezdim" diyerek Hacerül Esved'i selamlamış olması da bu gerçeği ortaya koymaktadır. Mümin Hacerül Esved'i selamlayıp Allah'a verdiği kulluk ve iman sözünü yenileyerek tavafa başlar. Kabe'yi sol yanına alıp kalbiyle Kabe'nin bütünleştiğini hissederek fiziken Kabe'ye, manen Rabbine yakın olarak tavaf eder. Tavaf kalbin secdesi, tavaf ruhun miracı, tavaf varoluşun anlamıdır. Tavaf bir çeşit namazdır. Hazreti Peygamber, Kabe'yi tavaf etmek namaz kılmak gibidir. Ancak tavafta konuşabilirsiniz. Kim tavaf esnasında konuşursa sadece hayır konuşsun demiştir.
Bu yüzden mümin tıpkı namazdaki gibi tavafta da Allah'ın huzurunda olduğu bilinciyle saygılı hareket etmeli, tavafın ruhuna uymayan söz ve davranışlardan uzak durmalıdır. Tavafın her anını dua, zikir, tesbih ve tehlille değerlendirmelidir. Her bir dönüşün maddeden manaya, dünyevi olandan uhrevi olana doğru ruhun yücelişi olduğunu idrak etmeye çalışmalıdır. Tavaf dönmektir. Dönmek, evrenin ortak hareketidir. Hacı, atomdan galaksilere kadar kainatta her an devam eden bu dönüşe aşkla katılır ve varlığın tesbihatına ortak olur. Tavafa girmek, rahmet denizine dalmak demektir. Deryada bir damla olmak, insanlık okyanusuna karışmaktır. Tavaf esnasında hacı çoklukta birliğin yansımasını seyreder. Renkleri, ırkları, dilleri, kültürleri farklı binlerce, milyonlarca mümin tavafta adeta bir olur. Kardeşlik bilinciyle tavafta ve tavaf dışında müminler birbirini incitmekten, rahatsız etmekten, kaba ve kırıcı davranmaktan kaçınmalı, Kabe'yi gösterdikleri gibi birbirlerine de hürmet göstermelidirler. Nitekim Efendimiz Kabe'yi tavaf ederken, "Ey Kabe, ne kadar hoşsun, kokun ne kadar da güzel, şanın, hürmetin ne kadar da yüce. Ama canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah katında malıyla, canıyla müminin saygınlığı senin saygınlığından daha büyüktür" buyurmuştur. Kabe'de Hazreti İbrahim'in makamı vardır. Siz de İbrahim'in makamından kendinize bir namaz yeri edinin. Bakara suresi yüz yirmi beşinci ayeti kerimenin gereği, tavafı tamamladıktan sonra kılınacak namazın mümkünse makamı İbrahim civarında kılınması uygun görülmüştür. Peygamber Efendimiz Kafirun ve İhlas surelerini okuyarak burada iki rekat tavaf namazı kılmıştır. Makamı İbrahim, Hazreti İbrahim'in Kabe'yi inşa ederken iskele olarak kullandığına ya da daha sonra insanları hacca davet etmek üzere üstüne çıktığına inanılan, üzerinde ayak izi bulunan taştır. Günümüzde tavafta yaşanan izdiham göz önüne alındığında, tavaf alanı içinde olan bu bölgede namaz kılmaya çalışmanın uygun bir davranış olmayacağı açıktır. Makam-ı İbrahim bir taş olmanın ötesinde büyük bir semboldür. Mümin, Hazreti İbrahim'in taştaki ayak izinin değil, o izin temsil ettiği hakikatlerin peşine düşmelidir.
Makam-ı İbrahim teslimiyet ve itaat makamıdır. İtiraz etmeksizin Allah'ın emrine uymanın ifadesidir. Hazreti İbrahim'den eşini ve çocuğunu bu ıssız çöle getirip bırakması, yavrusunu kurban olarak sunması, vakti gelince Beytullah'ı inşa etmesi ve inşaat bitince insanları hac etmeye davet etmesi istendiğinde hiç itiraz etmeden bütün bu emirleri yerine getirmiştir. Mümine düşen makamı İbrahim'de Hazreti İbrahim'in sadakat, itaat ve teslimiyetini kendine rehber edinmesidir. Tavaf namazının ardından sa'i etmek üzere Safa'ya geçilir.